Evet, geçen bölümde sınav tarihlerini atamıştık. Bu bölümde bunu kapatıyorum artık. Bu bölümde artık öğretmen görevlendirmelerini yapacağım. Bunun için görevlendirme yap butonuna tıklıyorum. Burada öğretmenler var. Tabi bunlar sistemden gelmişti. Eğer başka bir okuldan görevlendirme öğretmen varsa o zaman buradan manuel öğretmen ekle butonuna tıklayarak öğretmeni buradan manuel olarak ekleyebilirsiniz. Tabi burada sistemde memurlar da var. Bu memurları silebilirsiniz buradan. Bu şekilde burada manuel öğretmen ekleyebilirsiniz. Bu bölümü geçiyorum. Şimdi öğretmen görevlendirmeye geldim. Burada gruplarımız var. 12 tane grup oluşmuş. Birinci grup dersleri için göster dediğimde bakın yabancı dil 9 dersi geldi. Bunu seçtikten sonra öğretmeni buradan görevlendiriyorum. İşte Aslı Çoban komisyon görev ekledim. Bir tane daha ekleyelim yanına. Arzu Dinçer'i de ekliyorum. Görev ekledim bu şekilde. Yabancı dil 9'u bitirdim zaten. Toplam öğrenci sayısı olmuş. İkinci grup için göster dedim. İki tane dersimiz var. Grup 2'de Türk Dili Edebiyatı 9 seçtim. 95 öğrencimiz var. Bunun için komisyonları ekleyelim bakalım. 95 kişi olduğu için 4-5 tane komisyon ekleyebilirsiniz. Gözetmen yine aynı şekilde bir tane de gözetmen ekleyelim, farklı olsun. İşte Nazmi Baş gözetmen. Bu şekilde görevlendirmelerin hepsini yapmam gerekiyor. Şimdi aynı kişiye görev ekle dersem bakın burada bir uyarı verecek bize. Bu grupta zaten ben öğretmeni görevlendirmişim. İkinci bir görev öğretmene atayamam. Bu şekilde birkaç tane daha yapalım istiyorsanız. Görsel sanatlar, müzik seçtim. Atayalım öğretmenimizi komisyon olarak. Evet, bu şekilde bitirdim. Üçüncü grup göster. Tüm grupları bu şekilde atayarak görevlendirmeyi bitiriyoruz. Eğer bir görevi silmek istiyorsanız, mesela burada Nazmi Baş'ı silmek istiyorsanız seçili görevi sil diyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.